Merhabalar arkadaşlar. Bugün geri dönüşüm videosuyla karşınızda olacağız. Ee, Fatma Asel'in bebekken aldığımız böyle bir e, oyuncağı vardı. Üzerine binip zıplıyordu. Çok eğlenceliydi. Ama bunu e, tabi zamanla deforme oldu, yırtıldı. Havası sönmüş bir şekildeydi. Ve ben bunu geri dönüştürmeye karar verdim. Yani bugünler için saklamışım diyeyim. Az önce de aklıma bir fikir geldi. Hemen içerisini elyafla doldurdum. Ve şimdi burasını kapatacağım. Çocuklarımın oynaması için harika bir oyuncak yapmış olacağım. Evet, sonunda içini kapattık. Ee, biz elyaflar dışarıya çıkmasın diye, çocuklar çok sabırsızlanıyorlar. Elyaflar dışarıya çıkmasın diye önce bir dikiş attım. Ardından da silikonlama işlemiyle buraya en yakışan şeyi kapatıp son, bit, yani son halini sizlerle paylaşacağız.
O sonunda yaptı.
Evet arkadaşlar, sonuç bu. <laughs> İyi ki de saklamışım, iyi ki de atmamışım.
Arkadaşlar, aynı bu biskolata gibi.
<laughs> Değerlendirdik ve tekrardan çocuklarımın oynaması için güzel bir oyuncak yaptım.
Bir saniye ben deneyeyim.
Fatmacığım seni taşır mı bilmiyorum. <laughs> Amine. Evet, gönül rahatlığıyla sağlam bir şekilde kullanabilirsin artık. Patlamaz, havası sönmez. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.